Evet arkadaşlar, yepyeni bir konuyla tekrar beraberiz. Konumuz veri analizi. Grafikler verileri görsel hale getirmemize, hesaplamalar yaparak sonuçları yorumlamamıza ve sonuçlara dayalı olarak tahminler yapmamıza imkan verir. Grafiklere baktığımızda sayısal verileri daha hızlı bir şekilde anlayabiliriz. Ayrıca grafiklerin en önemli özelliği bilgiyi özetlemesi ve ilişkileri görünür hale getirmesidir. Biraz sonra bu sene işleyeceğimiz çizgi grafiği, sütun grafiği ve daire grafiğini işleyeceğiz. Bunlar arasında dönüşümleri göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İlk olarak çizgi grafiğiyle başlayalım arkadaşlar. Çizgi grafikleri bir veya birden fazla veri grubunun değişimlerini göstermek için çizilir. Çizgi grafiğine baktığımızda nerede azalma, ne zaman artma olduğunu rahatlıkla görebiliriz. Arkadaşlar demek ki çizgi grafiği ile ilgili soru geldiğinde aklımıza hemen ne gelecek? Değişimler gelecek. Yani biz bu çizgi grafiğine baktığımız zaman nerede azalma, nerede artma olduğunu görmeyi sağlamak için genelde çizgi grafiğini kullanırız. Örneğin grafiğe bakalım. Ahmet'in haftalık çözdüğü soru sayıları verilmiş. Pazartesi 175 soru, Salı 225, Çarşamba 250, Perşembe 175, Cuma 300, Cumartesi 200, Pazar 250 soru çözmüş diye yorumlayabiliyoruz. Bu bir. İkincisi, en çok çözdüğü gün Cuma günüdür. En az çözdüğü günler ise iki tanedir. Pazartesi ve Perşembe 175 soruyla en az çözmüştür. Hafta sonu toplam kaç soru çözmüştür derse işte 200'de 250 toplayıp 450 tane hafta sonu soru çözmüştür diyebiliriz. Daha sonra genelde ne demiştik? Azalma artmayı söylemiştik. En çok artma hangi gün yaşamıştır? Cuma günü yaşamıştır. Çünkü dipten zirveye taşımıştır. Bakın dikkat edin grafikte. En çok azalmanın yaşadığı gün hangisi arkadaşlar? O da cumartesi olmuş. Neden? Çünkü 300'den 200'e düşmüş. Yani yüzlük bir düşüş var. Çarşambadan perşembeye ise kaç düşüş var? 75'lik bir düşüş var. Dolayısıyla en fazla düşüşün yaşadığı gün de cumartesi olmuş oluyor arkadaşlar. Bunun haricinde toplam kaç soru çözdüğünü işte üstteki verileri toplayarak bulabilirsiniz. Bunun haricinde en çok çözdüğü gün ile en az çözdüğü gün arasındaki farkı vesaire matematiksel ifadelerin hepsini. Geldik sütun grafiğine. Sütun grafikleri iki veya daha fazla veri grubunun karşılaştırılması için kullanılır. Yani sütun grafiği deyince aklımıza ne gelecekmiş arkadaşlar? Karşılaştırma. Bakın karşılaştırıyorum. A ürününün geliri ile giderini karşılaştırıyorum. B'nin geliriyle giderini karşılaştırıyorum değil mi? Dolayısıyla sütun grafiğinde bu karşılaştırmayı çok daha kolay bir şekilde görebiliyorum.
Örneğe bakalım şimdi. Karşılaştıralım demiş gelir giderleri. Bu grafikte neleri görebilirim? Demiştik ki işte en çok gelir ne zaman elde edilmiştir diye sorarsanız A ürününden elde edilmiştir. En az gelir kimden elde edilmiştir diye sorarsa D ürününden elde edilmiş. En fazla gider A ürününde, en az gider D ürününde. Tabii burada ürünler kendi aralarında karşılaştırılacağı için aslında karlar daha çok burada karşılaştırılır. İşte A ürününden ne kadar kar edilmiştir? 100 lira kar edilmiştir. B ürününden 400 lira gelmiş, 300 lira gitmiş. Burada da 100 lira kar edilmiş. C ürününde ise 0'a 0, yani hiç kar yok, zarar da yok. D ürününden ise 250 gelir varken 100 gider olmuş. Aslında en fazla gelir D ürününden elde edilmiş diyebiliriz arkadaşlar. Demek ki sütun grafiği deyince aklımıza ne gelecekmiş? Karşılaştırma. Ve daire grafiği. Daire grafiği çoğunlukla bir bütünün parçalarını karşılaştırırken kullanılır. Daire grafiği deyince aklımıza ne gelir? Oran gelir. Yani oranlarız biz verileri. Daire grafikleri karşımıza ne olarak gelebilir? Açı olarak gelebilir, kesir olarak gelebilir veya yüzde olarak gelebilir. Bunların hepsi birbirine dönüştürülebilir arkadaşlar. Örneğin işte soruda mesela açı verilmiş değil mi? Bir daire kaç derecedir? Biliyoruz 360 derece. 360 derecede ne kadarlık kırmızı var? Yani Hamza'ya verilmiş. 60 derece verilmiş. Yani aslında 6'da 1'i verilmiş. Ne kadarı Mesut'a verilmiş? 90 derece. 360'da 90 sa demek ki 4'te 1'i verilmiş. İşte kesre çevirecek olursak 1 bölü 4. Burası 1 bölü 6. Burası da 90 derece olduğu için bu da 1 bölü 4. 120 derecede nedir? 1 bölü 3'tür arkadaşlar. 3'te 1'dir. Yüzdeye çevirecek olursak da ne yapacağız? 360'da 60 derece ise yüzde kaçtır diyebiliriz. Tabi rakamlar tam tutmadığı için tam çıkmıyor sanırım. Ama çevirme mantığımız bu arkadaşlar. Orantı yaparak. Yani tamamında şuysa yüzde kaçtır diye ne yapabiliyoruz? Oranlayabiliyoruz. Örneğin burada ne vermiş olsun mesela? Desin ki 720 tane ne olsun? Ceviz paylaştırılmış grafikteki gibi. Buna göre kaçar tane ceviz almışlardır? Nasıl bulacağız? Şöyle buluyoruz. 360 derecede 60 derecelik paya sahipse Hamza, 720 fındıkta ne kadar paya sahiptir? 722 katı olduğu için içler dışarı yaparsanız burası kaç çıkacaktır? 120. Demek ki Hamza 120 tane ceviz kazanmıştır. İşte aynı mantıkla 360'da 40 ise 720'de kaçtır diye baktığımız zaman buradan ne olacak? 2 katı olduğu için 80 fındık olacak. Pardon, şu 90'mış. O zaman 180 fındık olacak. O zaman burası da 180 olacak 90 derece olduğu için. Peki 120 bulmama gerek var mı? 60 dereceyi buldum. 120 ise 120 derece kaçtır arkadaşlar? Tabii ki 2 katı 240 tane yapmış olur. Yine grafiğe bakarak en fazla kimin aldığını bulabilirim. İşte en az kimin aldığını yine diğer grafikte de olduğu gibi görebilirim arkadaşlar. Evet, şimdi de geldik grafikleri birbirine dönüştürelim. Önce çizgi grafiğini daire grafiğine nasıl dönüştüreceğiz? Çizgi ve sütun grafikleri daire grafiğine çevirirken orantı yapacağız arkadaşlar. Aslında teminki orantının benzerini yapacağız. Önce grafikte verilen tepe noktaları yani üst değerler toplanacak. Neden? Çünkü tamamında kaç diye soracağız. Sonra toplam sayı bulunur. Sonra tek tek verilerin kaç derecelik açı kaplayacaklarını bulmak için de 360'da ne yapıyoruz? Orantılıyoruz. Eğer dereceye çevireceksek. Yüzdeye çevireceksek de 100 ile orantılıyoruz arkadaşlar. Örneğin bir otele gelen turistler verilmiş çizgi grafiğinde. İşte Türk, kaç Türk var? 20 tane Türk var. Kaç Alman var? 30 Alman var. 45 tane Rus var. 25 tane de Japon turist var. Topladığımız zaman 20, 50, 95, 100, 120 turist yapıyor. 120 turistin kaç tanesi Türk'tü arkadaşlar? 20 tanesi. O zaman 360 derecelik bir daire diliminde kaç derece yer kaplarlar diye sorduğumda içler dışlar yapıyorum. Bu bunun 3 katı olduğu için bu da 3 katı olacaktır. Yani 60 derecelik bir yer kaplayacakmış. Türk turistler 60 derece. Peki 30'u bulmak için ne yapacağım? Yine aynı şekilde 120'de 30 ise 360'da kaçtır? Hep 3 katı olduğu için hep 3 katını almak zorunda kalacağım. Dolayısıyla artık kısa yoldan 30'un 3 katı 90 derece, 45'in 3 katı 135 derece, 25'in 3 katı 75 derece olacak diyebiliriz. Bir daire çizdiğimiz zaman da ne olacaktır? 60 dereceye Türk turistleri, daha sonra 90 dereceye Alman turistleri, 135 dereceye Rusları ve 45-75 dereceye de Japon turistleri yerleştirebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde daire grafiğini çizmiş oluruz. Şimdi de arkadaşlar sütun grafiğini daire grafiğine dönüştürelim. Yine yapacak çok farklı bir şey yok. Çizgiden herhangi bir farkı yok. Yine aynı mantıkla Türk turisti 20, Japon, Almanlar 30, Ruslar 45, Japonlar 20 olduğu için işte bu sefer Rusları bulalım diyelim ki 360 derecede kaç olacak? Peki toplam kaçtı hatırlıyor musunuz?
120 idi. 120 tane turistten 45 tanesi Rus ise 360 dereceden kaç derece olacaktır? Burada 3 katı olduğu için 45'in 3 katı kaç yapacaktır? 135 derece yapacak. Dolayısıyla işte 3 katı olduğu için Almanlar 90, Türkler 60, Japonlar 75 çıkacak. Daire grafiğini de aynı şekilde işte 135 Ruslar, 60 Türkler, 75 Japonlar, 90 da Almanlar şeklinde ne yapabiliriz? Daire